İşte demokrasi, işte kardeşlik, işte İYİ Parti.
İyi Parti'de Antalya Milletvekili Aykut Kaya istifa etti. Partinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sandalye sayısı 36'ya düştü. İyi Parti'de istifa dalgası büyüyor. İstifalara bir yenisi eklendi. Antalya Milletvekili Aykut Kaya partisinden istifa etti. Kaya istifa açıklamasını sosyal medyadan yaptı. Siyaseti millete hizmet, ülkeyi hak ettiği refah ve çağdaşlık seviyesine taşımak olarak gördüğünü belirten Kaya, büyük bir heyecan ve umutla dahil olduğum İyi Parti'de milletimize ve ülkemize hizmet etme koşullarının ortadan kalktığını üzülerek görmekteyim. Bu nedenle İyi Parti üyeliğimden istifa etme kararı aldım, dedi. Kararın kendisi için kolay olmadığını belirten Aykut Kaya, bugünden sonra da siyasete, milletimizin menfaatlerini her şeyin üstünde tutarak devam edeceğim ifadelerini kullandı. Bu istifayla birlikte İyi Parti'nin meclisteki sandalye sayısı 36'ya düştü.